Evet, Hatayspor geçtiğimiz hafta Kayserispor'u iki bir yendi.
Akıllara geliyor. Evet.
E, Karagümrük'le Gaziantep'te berabere kaldı.
Tamam. Tamam, doğru. Mikail. Chris. Ender'de top. Ender epey kalabalık geldi. Hatayspor Ender geriye oynadı. Mevlit. Enis iyi top yaptı. Hatayspor şut da geldi ama kaleci Fin'de kaldı bu top. Ta oldu. Ertan müdahale yapmak istedi. Top Hataysporlar'da kaldı. Ender, Ali, Çağan pası yere. Enis vurdu, Mikail'den döndü ikinci pozisyon. Ali şutunu çıkardı. Orada bir kalabalık var.
Şut atmak yerine dans etti galiba, değil mi?
Evet. Enis tekte oynar mı? İlk etapta oynayamadı. Şimdi sağ tarafta Ender topla buluştu. Ender orta şansı. Ender Ali'yi gördü. Ali iyi top. Enis vurdu. Orada müdahale geldi ve top kaleci Fin'de. Bir dakikalık bir uzatma eklendi maçın son anlarına.
Kayserispor Giresunspor mücadelesi başladı. İki takıma başarılar diliyoruz. İşte Süleyman Urhan geliyor. Süleyman kaleyi gördü, pasını verdi. Emre çevirdi. Gol mü geliyor? Kaleci çıkardı. Kaptırdı kaptı Melih. Emrah, Ergün, Batuhan şut pozisyonu bulamadı. Kaan, Melik. Ergün harika pas. İkinci pas, ekstra pasa gerek var mıydı ama Emre'ye kolay bir kurtarış imkanı sağlayan zayıf bir şut. Verdi pasını, Tuna araya girdi, yatarak müdahale Sefa, top kaybı Berke. Şimdi Berke'nin pası. Melih şut fırsatı, açı dar kaleci. Emre gole izin vermedi. Top kaybı sonrasında köşe vuruşu yüksek, arka bölüm boşluk var. Kafayla indirildi, savunma arada ikinci pozisyon. Erhan vurdu yine Emre. Sefa top kaybı Erhan, Emrah, şimdi şut geldi yine Emre çıkardı. Maçın yıldızı şu dakikaya kadar Emre. Köşe vuruşu kullanıldı. Gol geldi. Bu kez gol geldi. Ardı ardına köşe vuruşları. Kafa vuruşu. Kaan, Osman. Şimdi Tuna. Tuna bıraktı. Savunma araya girdi. Tuna bastırdı. Aldı. Tuna! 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 Kaan kazandı. Osman bıraktı Süleyman'a. Süleyman gidiyor. Süleyman pasını verdi, sekti. Süleyman, Süleyman, Süleyman ikinci pozisyon Anıl. Anıl kaleci çıktı. Efe müthiş karambol. Kale boş Emre. Emre kaleci Onur. Kaan, Osman. Baskısı var Giresunspor'un. İkinci yarıda daha etkili Giresun. Emre. Emre harika çalım.
Oo, oo,
Çevirdi. Kaleci Osman boşta kaldı. Uğur çıkardı. Verdi Berke'ye. Savunma yerleşti. Berke ağır hareket etti. Verdi Batuhan'a. Sonrasında savunma arasında Ergün kayboldu. Topu kaybetmedi Emrah. Şimdi Berke. Gol pozisyonu Batuhan Emre.
oo.
Sefa. Şimdi Süleyman. Süleyman'dan Osman'a.
Offside yok.
Osman harika pas. Offside bayrağı kalkmadı. Tuna gole gidiyor. Tuna gole gidiyor. Tuna vurdu, kaleci Onur.
Bol gollü bir maç bekliyorum.
İnşallah. Ve maça Fenerbahçe başladı. Batuhan. Sağa doğru uzun top. Türkcan topla buluştu. Türkcan. Türkcan verdi pasını. Deniz şut şansı. Thomas vurdu. Savunmadan döndü. Türkcan orada Yavuz Bappe araya girdi. Deniz. Hummels şut şansı. Eren Açar boşta kaldı. Batuhan vurdu. Gol de geldi. Batuhan attı. Dakika elli dokuzda Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. İlginç bir gol sevinci. Gianni, Baran, Morris, Mehmet vurdu. Kaleci Ömer'de kaldı top. Dani ne yapacak? Verdi pasını şimdi. Morris şut şansı. Baran vurdu. Top dışarı gitti. İlginç bir pozisyon. Hummels. Hummels. Savunma arkasına doğru. Orada Türkcan vurdu Kubilay. İkinci pozisyon Hummels, Metin. Baran pası geçmedi. Ervin orada. Dani kafayı vurdu. Mark. Rizespor tamamen Fenerbahçe yarı sahası içerisinde pas geldi. Mehmet Severler dışarı gitti. Gianni, Özgür, Mark, Morris verdi pasını. Mehmet orada. Emre Ot. Emre Ot hata geldi, Yavuz attı. Hata geldi Fenerbahçe savunmasında, Yavuz attı. Dakika seksen dörtte maça eşitlik geliyor. Emre Ot yerden sert bir pas. Hummels, Eren Hançer, offside yok. Thomas şut geldi, dışarı gitti top. Kazanan olacak mı? Hummels verdi pasını Thomas, sağda boşluk var. Orada Türkcan. Türkcan pasını çıkardı, orada bomboş. Bomboş. Şut geldi. Bir karambol ama top Kubilay'da. Kubilay ve maç bitiyor.
Galatasaray ve Başakşehir'e başarılar diliyoruz ve Başakşehir'in vuruşuyla karşılaşmaya başlıyoruz değerli izleyenler. Efe. Ortada Mete. Mete'den harika bir pas. Berkan gol attı. Berkan, Berkan, Berkan. Can. Yine Berkan'a doğru. Sekti. Berkan aldı. İlhan. İlhan şık hareketler. İlhan döndü. İlhan vurdu. Harika gol attı İlhan. Harika bir gol. Efe. Efe içeri oynadı. Melo indirdi. Gol pozisyonu ve gol geldi. Fark bire iniyor. Harika organizasyon. Mehmet Ali topun başında. Mehmet Ali işaret geldi. Paslaştılar. Erhan karambolu.
Oh.
Karambolün içine girdi.
Oo.
Sekti. Şut pozisyonu.
Vur.
Vuruş gelir mi? Vurmamakta direttiler. Kale boş. İnanılmaz müdahale Talha.
Oho!
Zorlu doksan dakika başladı. Günün ilk maçı başladı. Utku, Volkan Doğan, Aliço, Cenk. Cenk ceza sahasında. Cenk çevirdi. Orada Aliço vurdurmuyor savunma. Aliço zorluyor. Vurdu! Son anda. Son anda Berk Yılmaz. Uzun bir pas isabetli. Şimdi Çazat'tan Berat. Berat. Berat vuruyor. Emre'de kaldı top. Berat bir anda kaleyi yokladı. Kimsenin beklemediği anda o şutu çıkardı. Bartu'nun pası, Benhur'a çarpan top. Çazat. Berat içeriye çevirdi. Sercan döndü, vurdu dışarıya. Sercan. Kadyo indirdi. Servan. Berat sol tarafa. Orada Bartu pasını geri verdi. Sercan vurdu, Emre'den döndü. Atakan vurdu kafayı. Berat, Servan. Tekrar Berat. İyi tek pas yaptı Sivasspor. Şimdi Bartu. Bartu vurdu, Emre kurtardı. Berat. Ortası ceza yayına doğru. Kutay vurdu kafayı. Aliço. Aliço. Gaziantep Futbol Kulübü çok adamla geliyor. Aliço. Sağına aktardı şimdi orada Çakan. Bir pas daha. Cenk onun pası, şut dışarıya. Çakan. Sağ tarafı ondan Çakan. Batuhan. Dakika yetmiş. Çakan. Çakan çekti. Çakan ceza sahasına çevirdi. Şut direkten döndü. Dönen top gol.
Gol.
Aliço.
Belli.
Kadyo. Sercan. Berat. Berat çekti. Berat'ın şutu dışarıya. Aliço. Aliço pasını aktardı. Volkan Doğan. Volkan. Tekrar Alican. Onun pası Cenk Öztürk çekti. Alican. Alican vurdu kaleci. Murat Ulusoy atak devam ediyor. Cenk, Cenk, Cenk çekti. Cenk bir türlü topu ayağından çıkarmadı orada. Maç başladı. Yeni Malatyaspor başladı maça. Arda. Kubilay tekrar Kerem. Altay iyi çıktı o bölgeden. Şimdi pas. Şut! Son anda Şeref. Dönen topta Musa. Kubilay kullandı köşe vuruşunu. Şeref yumrukladı. Ege. Top Çander'de. Sol tarafa. Orada Kubilay. Arka direği ortası. Bir vuruş direkten döndü. Levin. Yunus. Yunus. Yunus şut. Mete kurtardı. Taç atışını kullanacak şimdi Altay.
Ege. Kerem. Kubilay'ın pası, Meriton vurdu dışarıya. Meriton. Köşe vuruşu kullanıldı. Kubilay, Şeref çıktı aldı topu. Şeref uzun da kullandı. Gönderdiği bölgede bir Yeni Malatyasporlu oyuncu Koray. Koray geliyor. Koray gir ceza sahasına. Koray çevirdi. Gol! Koray çeviriyor. Çağrı'ya çarpan top ağlara gidiyor. Artık maçta son anlar. Uzun kullanıldı taç atışı. Musti Eda'da kaldı. Eda'nın pası Koray. Sağ tarafa Yeni Malatyaspor fişi çekmek için geliyor. Yunus. Onun pası. Arka direğe orta. Şut! Mete'de ah. kaldı. Kafa vuruşu Mete'de kalıyor. Ve maç başlıyor. Kasımpaşa başladı maça. Rıdvan, Hakan. Köşe vuruşunu kullanacak. Kasımpaşa, Rıdvan ortası, şimdi kafa gol! Timur! Bir anda orada bomboş kaldı. Kalecinin hatası var. Tuna sol tarafa, orada Emir var. Kasımpaşa çok iyi başladı maça. Bulut vurdu dışarıya. Sezer. Sezer. Trabzonspor geliyor. Maurice pası. Eyal, Burak Demirci kafayla yolladı. Eyal, Eyal vurdu kaleci. Dönen top gol! Maurice Kahraman. Timur. <clears throat> Timur. Baskı var. Burak kazandı topu. Burak. Burak ceza sahasında pası. Sezer vuruyor direkten dışarıya. Şimdi uzun bir top savunmanın arkasına doğru hareketlenen Bulut. Bulut vurdu, direkten döndü. Dönen top gol!
Wow.
Bulut! Gönderdiği bölgede Erdem. Burak Demirci. Burak içeriye ortası. Boşta kaldı, gol! Trabzonspor golü buluyor. Kasımpaşalı oyuncular. Hakan. Topu kazandı Sezer. Sezer Trabzonspor öne geçmek için geliyor. Maurice döndü. Maurice vurdu, gol!
Wow.
Maurice! Trabzonspor durumu üç iki yapıyor. Batuhan. Sezer. Orhan'dan Eyal. Sezer onun pası, Maurice çekti, vurdu, gol! Maurice! Trabzonspor'un dönüşü muhteşem oluyor. Hidayet vurdu kafayı. Sezer indirdi. Eyal. Burak. Burak Demirci. Burak. Sezer. Onun pası Maurice. Maurice beşinci gol mü? Burak vurdu, gol!
Wow.
Burak'ın golü.
Maurice asist mi yaptı?
Burak.
Maurice'in
Maçın hakemi başlama düdüğünü çalıyor. Maç başlıyor. Abdullah, Arda, Eyüphan içeriye çevirdi. Emre döndü. Emre vuruş izni vermedi savunma. Penaltı. Maçın başında Beşiktaş çok hızlı başladı maça. Beşiktaş öne geçmek için geliyor. Vuruş Olcay. Eyüphan'dan geriye Cem, İka, Faruk, onun pası, Emre'nin pası, Abdullah, şut ve gol! Eyüphan! Enes, Anıl, Emre Yetkin, onun pası, Eyüphan bıraktı, Arda vurdu, gol! Arda! Pasını da aktardı iyi bölge. Emre, Emre Yetkin, Arda, Arda pası, Abdullah bıraktı, şut, kaleci Olcay. Dönen top, Faruk, Faruk çevirdi, şut ve gol! üç sıfır. İka, İka'dan uzun bir pas, etkili bir pas. Faruk, Faruk, arka direği ortası bomboş, Eyüphan gol! Eyüphan! İka, Emre, Abdullah uzun oynadı. Eyüphan, Eyüphan çevirdi. Arda'nın pası geçmedi. Cem, Cem vurdu, gol! Cem beş sıfır. Emre, İka var orada. İka, Abdullah, onun pası. Emre, Emre savunma, dönen top Faruk. Faruk altı sıfır. <clears throat> İka, baskı var ona. İka çıktı oradan, pasını aktardı. Abdullah, onun da pası. Arda vurdu, gol. Arda yedi sıfır. Arda, Faruk, Faruk çekti. Faruk pasını aktaramadı. Tekrar Faruk. Emre, Emre top onda. Vurdu Emre, harika gol. Emre. Antalya spor oyuncuların unutmak isteyeceği bir akşam belki de. Şimdi bir pas. Arda, Eyüphan vurdu, dokuz oldu.
Wow, bu ne ya? Nasıl ya?
Eyüphan. Antalya Spor için kabus devam ediyor. Faruk, Cem, Beşiktaş gelmeye devam ediyor. Abdullah vuruyor.
on.
on sıfır.
Ajax'ın bir on üç sıfırı vardı. <laughs> Oraya doğru gidecek herhalde.
İka, Faruk, Faruk çaprazda, Faruk çekti, vurdu, Faruk gol. Faruk on birinci golü kaydediyor Beşiktaş adına.